Arkadaşlar, bir de sizlerle birlikte Hulk şarkısı çekeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Muhteşem rap sanat Hulk şarkısı.
Sonra şimdi Hulk şarkısı dinliyoruz.
Onu bunu yıkarak geçiyor sinirlerim. Zıplıyorum havalara sanki Kobe Bryant içimde.
Arkadaşlar, Hulk dünyanın en güçlü atı.
Düşmana kitliyim, gelin de tekliyim çünkü gözlerimde bile bir hırs var. Başladı bas bas daha tırman kasmadan yaparım bunu, güç fazla geliyor benim bedenime az kalmaz. Olamaz benim kadar ama hiçbiri tarz. Tankın üstünde düşman dibimde. Kopardım üstüne attım üstüne. Şimdi sallıyorum içindekileri ve döküyorum buralara hep içindeki yere.
Hulk halime büründüm. Resmen canavara dönüştüm. Atladım yanına ve vurdum duvara. Yumruklarımla
Vurdum duvara. Arkadaşlar, sizlerle birlikte Hulk şarkısı seçeceğiz dediğim gibi. Ben merak etmeyi unutmayın. Dediğim gibi ben yıkama göre yıkama göre yaza çıkar.
Kötünün ölüsü benimle övülse dövülsün artık özgürsün onlar düşünsün. Robotlara direnirim tek yumrukta indiririm yeşil bir devim sinirlenince de güç benim. Tanklara kafa atar işini bitiririm bu halk tarzı. Ben zoru severim.
Ben Hulk'ım. Yeşil bir tankım.
Sinirlenince
Arkadaşlar her şey yeniyor.
Ben Hulk'ım. Budur benim farkım.
Buradaki en güçlü kahramanım öfkesi bitmeyen bir canavar.
Ben Hulk'ım. Yeşil bir tankım.
Sinirlenince kontrolü kaybeder ve başlar benim isyanım.
Ben Hulk'ım. Budur benim farkım.
Buradaki en güçlü kahramanım öfkesi bitmeyen bir canavar. Benim adım Hulk ve hadi bana bir rap yap. Ben değilim Deadpool, Flash ya da Black Panther. Onu bunu yıkarak geçiyor sinirlerim. Zıplıyorum havalara sanki Kobe Bryant. İçimde korkunç bir sinir var. Yeşil bir deve dönüşünce de kindar. Düşmana kitliyim, gelin de tekliyim. Çünkü gözlerimde bile bir hırs var. Başladı bas bas daha tırman kasmadan yaparım.
Arkadaşlar, Hulk her şeyi yeniyor.
Kalmaz olamaz benim kadar ama hiçbiri tarz. Tankın üstünde düşman dibimde. Kopardım üstüne attım üstüne. Şimdi sallıyorum içindekileri ve döküyorum buralara hep içindeki yere.
Hulk halime büründüm. Resmen canavara dönüştüm. Atladım yanına ve vurdum duvara. Yumruklarımla dövüldüm çünkü kötüydün. Bana göründün.
Arkadaşlar, Hulk çok hızlı koşuyor.
Zıpladım yanına ve girdim havaya. Geldim şimdi sana.
Arkadaşlar, devam devam video çekiyorum, merak etmeyin.
Gözümün ölümüne kadar ölümün. Kötünün ölüsü benimle övülse dövülsün artık özgürsün onlar düşünsün. Robotlara direnirim tek yumrukla indiririm yeşil bir devim sinirlenince de güç benim. Tanklara kafa atar işini bitiririm bu halk tarzı. Ben zoru severim.
Ben Hulk'ım. Yeşil bir tankım.
Sinirlenince kontrolü kaybeder ve başlar benim isyanım.
Ben Hulk'ım. Budur benim farkım.
Buradaki en güçlü kahramanım öfkesi bitmeyen bir canavar.
Ben Hulk'ım. Yeşil bir tankım.
Sinirlenince kontrolü kaybeder ve başlar benim isyanım.
Ben Hulk'ım. Budur benim farkım.
Buradaki en güçlü kahramanım, öfkesi bitmeyen bir canavar.
Arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir.
Kanala abone olmayı unutmayın.